Hanımefendi iyi misiniz?
Abla!
Yürü.
Abla!
Yürü.
Abla ne oluyor?
Bana bak. Al şu paraları. Git kime verilecekse ver.
Abla beni affet ne olur.
Gel buraya. Dikkat et, tamam mı?
Dur, kaçma!
Atlattım. Tuğçe'ye gideceğimi nereden öğrendi pislik herif? Ah anne sen söyledin değil mi?
Sarp şu sokağın başında tut hadi.
Tamam abi.
Ne oldu? Abi burada kimse yok. Tamam hadi.
Ne oldu? Bulabildiniz mi kızı?
Şimdi bu sokağa girdi.
Ya öyle olsa görürdük değil mi memur bey?
Ev boşmuş. Allah'ım. İlk kez yüzüme güldün. Teşekkürler. O da 2 saniye sürmedi.
O elindekiyle kafama vurursan katil olursun.
Nasıl ya? Nasıl gördün? Arkanda gözlerin mi var? Merhaba. Çok garip göründüğünün farkındayım. Ama yemin ederim hırsız falan değilim. Yemin ederim. Yaklaşma. Yaklaşma yoksa vururum. Vururum dedim, yaklaşma. Ha. Işık. Sevda ben.
Ütü.
Ütü. Buyurun.
Ayakkabılarınız.
Anlamadım.
Ayakkabılarınız diyorum, hala ayağınızda. Girişte çıkarabilirsiniz, orada terlik de var.
Ha, siz bir an öyle deyince özür dilerim, şimdi değiştiriyorum.
Dışarıdaki adamlardan mı kaçıyorsunuz?
Hayır.
Yani evet. Bakın böyle evinize izinsiz girdim biliyorum. Ama suçlu değilim. Zaten birazdan çıkar giderim. Nereye?
Kendi evimde bir yere giderken size mi sormam gerekiyor?
Ha yok. Öyle demek istemedim. Yani şey... Yanlış bir şey yaparsanız falan.
Su alacağım. İster misiniz?
Yok istemem. Teşekkürler. Ne garip adam ya.
Arkadaşlar, gören duyan varsa söylesin. Suçluyu saklamak yardım ve yataklığa girer. Bu da suçtur. Bu eve baktınız mı?
Yok.
Orası hocanın evi.
Hocanın mı?
Hoca yatsı namazından sonra evine gitmiştir. Görseydi mutlaka haber verirdi.
Şansa bak. Kaça kaça imamın evine kaçtım, iyi mi? Hocam?
Aç polis.
Hocam. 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 Hocam yalvarırım beni ele vermeyin ne olur. Ne olur yalvarırım.